Bir yıl sonrasını düşünüyorsan tohum ek. 10 yıl sonrasını düşünüyorsan fidan dik. Ama 100 yıl sonrasını düşünüyorsan, çağ açıp çağ kapayacak bir nesil yetişsin istiyorsan, Sultan Fatihler, Abdülhamidler yetişsin istiyorsan, Ali Haydar Efendiler, Mahmud Efendi Hazretlerinin emsali nesiller yetişsin istiyorsan, o zaman insan yetiştir. 100 yıl sonrasının planı sadece ve sadece ne yol yapmak, ne köprü yapmak, ne de sair işlerle meşgul olmak. İnsan yetiştirmek. İşte 30 yılının fazlasını insan yetiştirmeye adamış, Mahmud Efendi Hazretlerinin mütemadiyen yanında bulunmuş, ben senden razıyım övgüsüne mazhar olmuş, binlerce talebe yetiştirmiş 208 Hoca Efendi'nin, 208 Hoca Efendi'nin icazetini vermiş olan çok kıymetli Hazreti Ayşe Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanımız, Maarif Derneğimiz Onursal Başkanı Mustafa Ekin Hocamız sahnemizi teşrif ediyorlar. Efendim hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Şeref verdiniz hocam. Allah razı olsun. Biz de sizi seviyoruz. Buyursunlar hocam.
Evet. Bu çocuk yaman çocuk. <laughs> Hakikaten maşallah. Çok inşallah dostlarının himmetini onun canını eksik etmesin inşallah. Maşallah bir kabiliyetli bir kardeşimizmiş. Allah için hakikaten sevdik bu kardeşimizi. Allahu Teala Hazretleri kalan ömrünü de inşallah İslam'a hizmetle geçirmek nasip etsin. Beni <laughs> övdü bu kadar. Ben de bu kadar öveyim onu. <laughs> Şimdi kardeşlerim, hakikaten <clears throat> insan heyecanlanıyor. Bu genç arkadaşlar, genç hocalar, Allah razı olsun, onların sayelerini meşgul etsin. Efendim bizim yardımcımız oluyorlar. Bizim efendim gücümüzün yetmediği birçok şeyi tamamlıyorlar. Çok dua ediyorum onlara. Ben de onlardan razıyım. Ben de onlardan memnunum. Allah da onlardan razı olsun, memnun olsun kardeşlerim. Şimdi teberrüken birkaç şey müsaadenizle söyleyeceğim. Efendim, kıymetli kardeşlerim, Eğer Mahmud Efendi Hazretleri olmasaydı ne olacaktı halimiz? Bir onu düşünüyorum yani. Ne olacaktı halimiz? Ne olurdu halimiz? Bu mübarek zat, bu mübarek zat ne buyuruyor? Beşerdir. Fazlına irmez mekalat. Bak. Bu beşerdir, insandır. Ama nasıl bir insan? Onu anlatmaya sözler yetmez diyor. Bunu Allah dostlarına söyletiyor. Bu bir nübüvvet sırrıdır. Anla mekalat. Yani bunlar öyle bir pehlivanlık yaptılar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inni muhakkak ben le arifu elbette görüyorum, biliyorum. Ekvamen bir takımlarını görüyorum. Efendim fi menzili benim menzilime çıkmışlar. İndallah. Allah'ın indinde ben diyor bunları gördüm, benim yanıma çıkmışlar. Buyurun kardeşler. İşte bu Mahmud Efendi Hazretlerinde efendim şu anda bizim öyle bir hediyemiz, Allah tarafından bir ikram. Biz böyle bir zatı dünya gözüyle gördük, bulduk. Elhamdülillah Allahu Teala Hazretleri akıllı olmaya bizleri muvaffak eylesin. Fakat Türkiye'nin ve dünyanın hatta şu andaki durumu pek bunun farkına varmadığımızı, bu zatın kıymetini bilemediğimizi gösteriyor arkadaşlar. Tamam mı kardeşler? Eğer bu zat dinlenseydi, bakın kıymetli kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, Allah her türlü riyadan muhafaza eylesin bizi. Ben Efendi Hazretlerimizi bulduğumda 52 yaşındaydı. 52 yaşındaydı mübarek. 32 yaşında şeyh oldu, meşayih oldu. 32 yaşında. Bir 6-7 sene şeyhinden efendim beraber oldu. Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu aleyhi vefat ettiğinde Efendi Hazretlerimiz 32 yaşındaydı. Ya. Ve bu büyük vazife onun omuzlarına kondu. Ümmeti Muhammed ona emanet edildi. Ben bunları Hızır Hocam rahmetli, ondan bizzat dinlemişim. Ders aldım ondan bir sene. Bize ayran yapardı. Bize yemek ikram eder, bulaşık yıkardı. Annemiz rahatsızdı. Efendi Hazretlerimizin kerimesi. Ya. Eve bulaşığı yıkar, yemeği piş yapar, evi süpürür, vaaz eder, nikah kıyar, cenaze kıldırır, sohbet eder. Yani anlatmak mümkün değil. Onun talebesi işte Efendi Hazretlerimizin talebesi.
Efendim 32 yaşında şeyh oldu. Düşünün, hanımlardan başladı. Hanımlarımıza önce Allah'ın izniyle, çünkü hanımdan yuva doğar. Yuvadan aile doğar. Aileden millet doğar. Ya hanım, her şeyin başı hanım, kadın. Bitti. Kadın sağlam, millet sağlam. Kadın efendim bozulursa o millet bozulur. Bugün bakın İslam'da efendim kim hoca olmuş, kim hacı olmuş, kim efendim, arkasında bir hanım vardır. İlla ya anasıdır, ya hanımıdır, ya ablasıdır, ya nenesidir. Bir bakın, inceleyin. Ya anne, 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 hanım, hanım, hanım. O yüzden Efendi Hazretlerimiz hanımlara Allah'ın izniyle bir daldı kardeşlerim. En ufak bir efendim böyle bir toz bulandırmadan o hanımlara çarşafı giydirmesi, onların hepsini allame yapması, öyle hanımlarımız, gencecik kız efendim etrafı var, şusu var, geliyor onu istemeye, müftüler geliyor, imamlar geliyor, vaizler geliyor. Kızımız diyor ki hayır, ben sarıklı, cübbeli, sakallı molla istiyorum. Buyur sofraya arkadaşlar. Evde kalacaksın bak. Evde kalacaksın. Yaşın 35'e geldi, 40'a geldi. Umurunda değil. Çünkü o Mahmud Efendi'yi sevdi arkadaşlar. Ona aşık oldu. Ya bu hanım kardeşlerimiz böyle büyük işler gördüler. Bugün şu kardeşiniz buradaysa bu efendim anacığımın fedakarlığı, anacığımın cefası efendim anlatamam ki. Arkadaşlar. Hakimler, analar, hanımlar, Allah onları efendim çok yüksek makamlara ihsan eylesin. Onları efendim inşallah Ayşe anamıza, Fatma anamıza, Hatice anamıza inşallah tez zamanda komşu eylesin, arkadaş eylesin. Onların efendim şefaatine nail eylesin kardeşlerim. Hanımları bir kere Allah'ın kıymetlerini bilmek nasip etsin. Şimdi kıymeti kardeşlerim, işte Efendi Hazretlerimizi bir kerameti o Efendi Baba'dan geliyor bir gün. Efendi Babamız, oğlum Mahmud, Allah senin hanımına amansız bir hastalık verecek. Zinhar evlenmeyesin. Bu acayip bir şey bu ya. Şimdi bak düşün, amansız bir hastalık verecek. Zinhar evlen, bunu Hızır hocamdan duymuşum.
Böyle Efendi Hazretlerimize Allah Allah, Efendi Hazretlerimiz mürşitliğe başladı, vazifeye başladı kardeşlerim. Allah'ın izniyle annemiz bir felç, Zehra annemiz. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. O çok hatırı var bizde. Hiç ödeyemeyiz. Her gün Yasinler okusak ödeyemeyiz. Zehra annemizi. Bizim için kendini feda etti. Ya. Kardeşler 32 yaşında düşün. Annemiz bir felç geçirdi arkadaşlar. Yani tamamen yemesi, konuşması, ihtiyacına gitmesi kalktı. Tamamen. Bu nasıl bir imtihan? Kaç sene biliyor musunuz? Ben şimdi tam belki şey yapamam, annemiz vefat ettiğinde Efendi Hazretlerimiz kaç yaşındaydı acaba? Bilen var mı? Zehra annemiz vefat ettiğinde. 65 falan mı acaba? O civarlarda mı acaba? Var mı bilen? Uzatmayalım. Yani 30-35 sene. Bu kadın, bu annemiz yatakta. Yatalak. Altı temizleniyor. Ağzına yemek veriliyor. Ya. Acayip bir şey. Onun efendisi Mahmud Efendi Hazretleri, o da gece gündüz yok. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Çarşaf giydirir miyim? Sakal bıraktırır mıyım? Efendim şöyledir, böyledir. Aman Allah'ım, o kadar cehalet, o kadar rezalet. Efendi Hazretlerimiz kürsüden, mihraptan, minberden televizyon seyretmeyin dedi diye onu öldürmeye kalkan niyetlenenler, dövmeye niyetlenenler. Bir bilseniz, bir bilseniz. Oy televizyona nasıl laf söyler bu adam? Oy şuna nasıl laf söyler? Kim bu yobaz? Kim bu gerici? Ne sakal kalmış, ne çarşaf kalmış, ne medrese kalmış, ne aile kalmış. Sakal bıraksan makaryos oluyorsun. Çarşaf giysen karikatürler, günlerce gazetelerde alay ediyorlar. Düşünün arkadaşlar, yani Mahmud Efendi Hazretlerimizi kimse anlatamaz. Yazık oluyor bize yani, ayıp oluyor bize yani. Boşuna demiyor bak, ben andan başka bilmem bu cihanı. Ya, bunu söyleyemiyorsak biz, ayıp olur bize. Unut varını hem inu anı. Kendini unutacaksın. Oymuş, buymuş, bilmem neymiş. Evet kardeşlerim, yani hatta hacı annemiz, Efendi Hazretlerimiz oğlu da herhalde var, çağırıyor efendi. Artık konuşamıyor da, o da oğlu da yardımcı oluyor. Ben sana izin veriyorum. Hakkımı da helal ediyorum. Al bir tane, çünkü ben daha iş görmüyorum. Sen bu kadının içine dalmışsın. Hanımların içine dalmışsın. Yazık. Bu kolay bir iş değil. Sen de hoş insansın, beşersin.
Al bir hanım. Helal, ben müsaade ediyorum sana. Ya. Ama kıymetli Efendi Hazretlerimiz şeyhinden ne yapmış? Zinhar evlen. Sakın ha. Acayip bir şey bu. Şimdi bizi hesap edin. Allah Allah. Onu beğenmedi boşa. Aman ikinciyi al, bilmem şunu al. Yok şöyle, o hanıma kabahat. Ya bu felç ya. Ya geliyor ona tekmil veriyor. Ona şaka yapıyor Efendi Hazretleri. Acayip bir durum yani. Çünkü anamdan biliyorum. Girip çıkıyordu çünkü evlerine. Ya Efendi Hazretleri. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey Allah'a söyletmişim. Bu zatın şimdi yardımcısı olacağız ya. Bunun şimdi arkadaşlar yapmayın etmeyin ya. Yazık şu İslamiyet hazır bizi bekliyor ya. Efendi Hazretlerimiz işte onun için çok söylerdi. Bakın bu ümmetin evveli nasıl Kur'an'la düzeldiyse ahiri de Kur'an'la düzelecektir. Bak bu hadis-i şeriftir bu. Bu ümmetin evveli nasıl Kur'an'la düzeldiyse gene ahiri Kur'an'la düzelecektir. Başka düzelemez. Yapmayın. Kıymayın bu millete. Yazık etmeyin kendinize. Silivri'ye gittim. Hapishane savcıyla görüştüm. Hocam dedi şu anda dedi 3 tane baba katili var dedi. 3 tane baba katili. 24 yaşında. 25 yaşında bu çocuklar. Biz ananın babanın karşısında el pençe duran millet. He? Otur demeden oturmayan, konuş demeden konuşmayan. Şimdi babasını öldürmüş. 2 tane ana katili var dedi. Abla katilleri, abi katilleri. Metris cezaevinin gardiyanı işte geçen bir yerde beraberdik. Hocam dedi hapishanede yer yok. Hocam dedi 10 defa giren var. Çıkartıyoruz, boşaltıyoruz. Şu anda 3 tane, 4 tane büyük hapishane yapılıyor dedi. Trilyonlar harcanıyor şu anda. Hep yer yok. Nöbetleşe yatıyorlarmış. Düşün. Bir odada diyelim 5 kişilik odada 35 kişi kalıyor. Giriyorum çünkü çıkıyorum arada. Efendim nöbetleşe yatıyorlar. 2 saat yattın kalk sıra bende. Ne zannediyorsunuz? İçeri giren düzelmiyor. Bak 10. defa giren var. 10. Çıkıyor gene geliyor. İçeri giren daha fena bozuluyor. Peki bu ne olacak bu şimdi böyle? Efendim dedi ki hocam şimdi bir hepiniz belki duymuşsunuzdur bir hemşire hanım. Bir hemşire. Hem annesini öldürdü hem babasını öldürdü. Nedir bu ya? Bu bize yeter. Bizim çöküşümüze ibare haber veriyor. Sen şimdi ne diyorsun sen? Hangi efendim süslemeden püslemeden bahsediyorsun? Bir kız hemşire olmuş, can kurtaracak. Annesini öldürüyor, babasını öldürüyor. İflas etmiş millet. Türkiye iflas etmiş.
Efendim bir amca geldi. Baktık diyor, amca senin ne işin var burada? Konuşmuyor zaten. Belki bir ay konuşmadı diyor. Hiç. Bir ay sonra Allah kimseyi evlatla imtihan etmesin. Evladını öldürmüş o da. O da çocuğunu öldürmüş. Bir baba çocuğunu öldürür mü? Ya. Ondan sonra bir şey daha burada söylemem onu. Eyvah dedim ya Rabbi. Hocam dedi durum vahim. Şimdi kıymetli kardeşlerim, İzmir dedim geçen hafta, bu hafta başında bir dernek açtık oraya. Basmane. İzmir'in en çetin yeri diyeceğim. Orada arkadaşlar geldiler, okudular burada, ettiler burada. Allah razı olsun. Böyle iğneyle kuyu kazıyoruz. Yok, yardım eden yok bize. Sahip çıkan yok bize. Bizi adam yerine koymuyorlar. Bizi bir şey sanmıyorlar. Dua edin hoca. Sen ne yapıyorsun? Hapishane yapıyorum ben. Tımarhane yapıyorum ben. Hastane yapıyorum ben. Çatalca, söylemesi şey değil. Çatalca'da yer açtık. Emniyet müdürü geldi. Ben gittim. Sohbet ediyorum. Davuldan, zurnadan. Ya duymuyor kimse. Her mahallenin her yeri. Davullar, zurnalar, uyuşturucular, efendim hapçılar, efendim neler neler anlatmam mümkün değil. Düşünün, düşünün. Berber bir tane cemaatim vardı. Yaşlı amca. Allah rahmet eylesin Sadi amca. Gitti. Oturdu. Tıraş olacak. Şey, sakal da var. Bak şimdi böyle bir şey olur mu? Orada açık havada böyle herhalde. Havada sıcak. Oturdu. Berber çocuk. Şş. Düzeltirken gırtlağına bir çekti şeyi, usturayı. Ya psikopat. Adam, ya ne diyorum ona psikopat diyorlar. <laughs> Affedersin, kaba tabir oldu biraz. Adam zavallı adamı gırtlağından kesti. Öldü diye belki kaç gün yoğun bakımda kaldı. Öldürmeni Allah öldürmedi. Geldi. Ya böyle bir zamandayız arkadaşlar ya. Anlıyor musun? Efendim ve şimdi orada inanır mısınız? Meyhaneler kapandı. Bak Çatalca'nın o bulundu. Kahve bile kapandı. Uyuşturucu bitti. Arkadaşlar Türkçe konuşuyorum. Bitme noktasına geldi. Efendim çarşafa giden hanımlar, tarikat alanlar, sakal cübbe giyenler sarık. Onunla emniyet amiri geldi. Oranın bizi aradı emniyet amiri yeni gelmiş. Bir yukarı mahalle varmış, bir aşağı mahalle varmış. Biz yukarı mahalledeymiş, bizim haberimiz yok tabii. Tabii savcılar işte kaymakam şudur budur. Ya ne oldu bu yukarı mahalleye? Yukarı mahalle acayip bir şey oldu. Uyuşturucu bitti, hırsızlık bitti. Efendim şu bitti, bu bitti. Nasıl oldu bu? Buraya Mahmut Efendi'nin el attı, cemaat el attı onun için. Duyuyor musun? Adam geldi bizi çağırdı. Hocam aşağı mahalle el atar mısınız? Ne olur diyor. Yapamıyoruz, polis, emniyet. Yaramıyor bir işe.
Biz acizane kardeşlerimiz, öyle arkadaşlar var. Bunlar bize geliyorlar jiletli çocuklar. Hep jilet içinde vücutları. Efendim o İzmir'de yer açtık. Ben ağladım. Ben dayanamıyorsun çünkü. Efendime söyleyeyim en az 20 tane genç çocuk yalvarıyor bana. Hocam bizi bırakma. Hocam kurtulmak istiyoruz. Bir türlü başaramıyoruz. Ya şş, arkadaşlar. O manevi havayı gördüler. Efendim böyle hastane işte, manevi hastane. Yardım eden yok bize. Sahip çıkan yok bize. Allah'ım efendim yani hepimize aklımızı başımıza almak nasip etsin. Ben hani acayip bir durum var ya. Gittim efendim savcısına filan dedim bakın hapishane yapıyorsunuz. Kaç trilyon? Efendim buranın bakımı kaç trilyon? Polisler, askerler, yemekler, içmekler, elektrikler. Bunların %1'ini bize verseniz biz bu hapishaneye gidenleri keseriz. Yolunu keseriz. Hoca ederiz onları. Yok arkadaş. Kimseyi de duyuramıyoruz. Acayip bir durum. Acayip bir durum var Türkiye'de. Arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, ben hani daha şey yapmayayım. Ayetimizi okumuş olayım. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Nasıldı o Medine-i Münevvere? Nasıldı Medine-i He? Akrep yuvası. Bitti. İnsanlıktan çıkmış. O sahabeydi oldu bunların hepsi. Radıyallahu anh. Veskuru. Unutmayın. Nimetallah aleykum. He? Ey Müslümanlar. Kıyamet sabahına kadar size söylüyorum bak. Unutmayın. Üzerindeki nimetimi. Hangi nimetimi? İz. O vakit ki küntüm idiniz. Adaen düşmanlar idiniz. Birbirinizin efendim gırtlağına dalıyordunuz. Kimse sokağa çıkamıyordu. Ya ada yani öyle bir arkadaşlar düşman 120 sene sürmüş. 120 sene. Artık sokağa çıkamıyorlar. Bir bıçak, bir mızrak, efendim namus kavgası, mal efendim, can, böyle yaşamak artık haram olmuş. Öyle hale gelmişler. Ya bak şimdi bu duruma bak şimdi. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ediyor oraya, Allah'ın hikmeti. Geliyor Kur'an'ıyla, İslam'ıyla, güzel ahlakıyla. He arkadaşlar. فَاَلَّفَ بَيْنَ كُلُوبِكُمْ. Ne oldunuz? Kalplerinizi birleştirdim. Çünkü Peygamberimiz sevdiniz. Ona aşık oldunuz. Ona tabi oldunuz. Bak, bütün mesele burada. فَأَصْبَحْتُمْ Efendim bir anda efendim munkalip oldunuz, yani döndünüz. Bi nimetihi, Allah'ın Kur'an nimetiyle, İslam nimetiyle ihvana, kardeş oldunuz. Ya görüyor musunuz arkadaşlar? Bu açık, Kur'an açık söylüyor her şeyi. Şimdi bak görüyorsunuz bu millet bak ne hale gelmiş. He? Herkes ben diyor. Canım diyor. Başkası ben. Bana ne diyor ya? Enayi miyim ben diyor ya. Bak adamlar intihar ediyor. Geçen ay birisini çok iyi tanıyorum, ikisini yabancı az tanıyorum. 3 kişi intihar etti. Bu adamlar namaz kılan adamlar. Kimseye kötülüğü olmayan adamlar. Dürüst adamlar. Piyasadan, işten, güçten alabora olmuşlar. Efendime söyleyeyim, dayanamadı, borçlar geldi, alacaklar derken astı kendine. Kordonla astı. Ötekisi bilmem ne içti, bilmem ne vurdu kendine. Benim 3 kişi benim bildiğim bunlar. Bak ne hale geldi Türkiye. Bak nereye gidiyor Türkiye. Kandırmayalım kendimizi. Kıymetli kardeşlerim, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o acayip bir cehaletten ondan sonra ne olmuş? Efendim bir Uhud Savaşı mıdır? Hangi savaştı tam efendim bilemiyorum. Amcamın oğlunu arıyorum diyor. Elimde biraz şey var, su var. Bir baktım, gördüm onu diyor. Alkanlar içinde yatmış, çamurlar, toprak, sıcak, yanıyor. Vay yavrum, vay canım benim. Böyle aldım elime onu diyor, sulayacağım. Şşş, ya oradan bir ses. Allah rızası için bir su. Başka bir yaralı. Yanıyor. Kanlar içinde son nefesleri verecek. Su, bir damla su. Bak bunu duyunca bu mübarek sahabe efendim içmiyor. Böyle bir duruma gelmişler ya. İçmedi. Git ona ver. Şşş. Duydunuz bunu. Bak nereden nereye. O da içmedi, ötekine yolladı. Ona koştum yetişemedim. Buna koştum yetişemedim. Buna koştum yetişemedim. Benim diyor, ben öleyim ama kardeşim içsin. Bak önce canan sonra can diyor. Bak görüyor musun? Ya bak ihvanen kardeş oldunuz, can oldunuz. Ben yaparım bunu. Ben yaparım. İşte kardeşlerim, vallahi Mahmud Efendi Hazretlerimiz böyle bir keramet sahibidir. Böyle bir bereket sahibidir. Elhamdülillah. Ey yetkililer, size söylüyorum. Bak aklınızı başınıza alın. Bak buraya kulak verin. Bak bunun vebalinden kimse çıkamazsınız. He? Efendim hoşaf soğutmayın. Kimseyi kandırmayın. Kendinizi kandırırsınız. Kuruyorsun eğitim yuvaları. Okullar kuruyorsun. Hani nerede? Ne çıkıyor bunlardan? Bir soruyorum sana. Bu kadar senedir. Bu resmi kurslar, resmi yerler. Hani nerede çıkan hocalar? Gösterin bana. Ne yapmışlar? Ne yapıyorlar? Bu millet ne kadar İslam'a yaklaşıyor?
İslam'dan uzaklaşıyor millet ya. Böyle hocayı ben ne yapayım ya? Vel tekun minkum ümmetun. Sizden hocalar olsun. Yedûne lel hayr. Hiç durmadan çalışsınlar. Hayra çağırsınlar. İslam'a çağırsınlar. Hani nerede bu hocalar? Ben geçen bir yere gittim. Ev tutacağız, kiralayacağız, yazlık. Hocam imama git. Emlakçı odur. Şşş. Ev kiralamak için imama gidiyorsun. Araba almak için hocaya gidiyorsun. Daire almak için ben Türkiye'yi geziyorum. Sen bunu çıkartıyorsun. Oto alım satımı. Telefon alım satımı. Hoca. Bu millet ayağa kalkamaz bu şekilde. Medreseye döneceksiniz. Derneklere döneceksiniz. Çareniz yok. Zikir ehli, ehli sünnet, sünneti yaşar. Efendim haramdan mekruhtan sakınır. Ve Mahmud Efendi Hazretleri'nin bir hocası vardı. Bir hocası var. Kaç sene, 20 sene önce geldi birisi ona. Başçavuş, çavuş başından, hocam kimliğini verir misin bana? Hocamız yaşıyor. Bak Mahmud Efendi'yi tanıyalım. Hayır olsun hocam. 5-6 tane arsam var çavuş başında. Birini sana vereceğim. Allah için okutuyorsun. Talebe yetiştiriyorsun. Gönlümden geldi. Sevindim diyor. Kim sevinmez? Efendi Hazretleri de bir mektubat okuyacağız. Denk geldik. O zaman böyle bir görüşüyoruz, konuşuyoruz. Efendim ben diyor yani bereket olsun diye, müjde olsun diye. Efendi Hazretleri bir abimiz, bir ihvanımız bana bir yer veriyor. Çavuş başından hediye etti filan. Ben bekliyorum ki hayırlı olsun, mübarek. Ne dedi Efendi Hazretleri? Başka yerin var mı? Başka yerin var mı? Ben şaşırdım diyor. Dedi Efendi Hazretleri var. Babamdan kalma Adapazarı'nda şu kadar bir yerim var. Yeter. Duyuyor musun? İşte Mahmut Efendi. İşte hocası. Bu hoca çıkacak. Yeter. Mahmut Efendi kaç tane arsası var? Kaç apartmanı var? Kıymetli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne bıraktı? Hoca kolay mı arkadaş? Ve ye'murune bil maruf ve yenhevne anil münker. Hocayı anlatıyor Allah. Emr maruf yapacaklar. Yasakla haramları. Yok menfaatin bozulur. Yok tezgahın bozulur. Aman ağzını açma. Aman göz yum. Türkiye gider gümbürtüye. Gidiyor gümbürtüye Türkiye. Ulaike humul muflihun. Anca bunlar kurtulacak. Bunlar yetiştirenler kurtulacak. Gerisi bakalım ne yapacağız diyor Mevla. Nurdoğan yavrum kusura bakma. Efendim şimdi Allahu Teala Hazretleri Efendim bu hizmete emeği geçenlerden kat kat razı olsun. Kusurlarımızı, noksanlarımızı affeylesin. Efendim ve bu yolda gün geçtikçe o mübarek zatın feyziyle, bereketiyle, kıymetli peygamberimizin efendim maneviyatıyla son nefesimize kadar şu güzel insanlara, şu Müslümanlara, şu İslamiyet'e, şu Kur'an'ı Allah'ım hizmet etmek nasip etsin kardeşler. Peki. Allah razı olsun.